Merhaba, ben Çılgın Tasarımlardan takımından Nazlı Efsa Yiğit. Işıklı konuşan organlardan mide sorumlusuyum.
Merhaba, ben Çılgın Tasarımcılar takımından Eymen Öz. Işıklı konuşan organlardan karaciğer sorumlusuyum.
Merhabalar, ben Çılgın Tasarımcılar takımından Emir Soyut. Arkadaşlarımın hazırladığı organları monte etmek.
Ben Çılgın Tasarımcılar takımından Selçuk Tuna Gazi. Işıklı konuşan organlardan akciğerin sorumlusuyum.
Merhaba, ben Çılgın Tasarımcılar takımından Ali Eren Aztekin. Işıklı konuşan organlardan böbreğin sorumlusuyum.
Merhaba, ben Çılgın Tasarımcılar takımından Musab Yılmazer. Işıklı konuşan organlardan bağırsak sorumlusuyum.
Merhaba, ben Çılgın Tasarımcılar takımından Hivdanur Ayten. Işıklı konuşan organlardan kalbin sorumlusuyum.
Merhaba, ben Çılgın Tasarımcılar takımından Tuncay Yılancı. Işık sisteminden sorumluyum.
Merhaba, ben Çılgın Tasarımcılardan Fatıma Zehra Balçın. Işıklı organlardan ışık sisteminin sorumlusuyum.